Fildişi sahilinin tarihi, Batı Afrika kıyılarında binlerce yıl önce gelişen Akan, Kru, Mande ve Gur halklarının oluşturduğu köklü yerleşimlere dayanır. Bu topluluklar tarım, avcılık, balıkçılık ve uzun mesafe ticaretiyle bölgenin erken kültürünü şekillendirdi. 11. ve 16. yüzyıllar arasında bölge Sahra altı ticaret ağlarının bir parçası haline gelerek altın, kola cevizi ve tuz ticaretiyle ekonomik önem kazandı. Yerel krallıklar, özellikle Gyaman, Kong ve Baule toplulukları bölgenin siyasal yapısını belirledi. 12. yüzyıldan itibaren Avrupalı denizcilerin kıyılara ulaşmasıyla Fildişi sahili Atlantik ticaret yollarının bir durağı haline geldi. Kıyı bölgelerinde ticaret merkezleri oluştu ve fildişi ticareti bölgeye adını verdi. 13. yüzyılın sonlarına doğru Fransız etkisi güçlendi ve bölge Fransız Batı Afrika'sının bir parçası olarak idari bir yapıya kavuştu. 1960'ta bağımsızlığını kazanan Fildişi sahili, modern dönemde tarım, kültürel çeşitlilik ve Batı Afrika'nın ticaret merkezlerinden biri olma niteliğiyle öne çıkmaya devam etti.